Selamünaleyküm, videoma hoş geldiniz gençler. Bugün yeğenimle birlikte R D R oynayacağız. Tekrardan videomuza abone olup like atmayı unutmayın. Bak unutmayın, unutmasınlar değil mi? Bir zahmet at. Bak benim ağrıyor ha benim bak.
Evet, unutmaz.
Kesinlikle bak abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yazın bak. Bekleyeceğim ha. Bu oyun hakkında ne düşünüyorsun? Nasıl bir gözlemliyorsun yani? Yani bu oyun sana ne anımsatıyor?
Çok iyi.
Çok iyi değil mi? Neresi iyi mesela? Örnek ver.
Atları iyi, silahları iyi.
Atları iyi gençler. Atları iyi değilse yapacak bir şey yok. Tamam. Bu kadardı. Atları güzel yani. Atları süper. on numara. Attan inmiyor zaten. Her gün atın üzerindeyiz. Hadi hadi kam kam kam. Gelin lan hadi. Benim atım nerede? Şimdi atımızı alıyoruz baba. Ne diyor biliyor musun? Kampa git diyor. Kampa gidiyor. Gelin lan hadi. Kam kam. Ne yapıyor lan o ikisi? İkisi yan yana ne yapıyor onlar? Adama gel diyorum, başka adam geliyor. O niye geliyor lan? Benim posede değil ha o. Benim ekipte değil yani, benim kurduğum ekipler. Lan benim ekipteki adamlar gelsenize. Come here bro. Allah Allah. Lan adamlara ekibi alıyorum. Adamlar gelmiyor lan göreve. Oğlum hayırdır lan? Adam mı oldunuz? Tespit nerede? Tespit salla. Kekoluğunu göster şunlara.
Tespit yok ki.
Allah almadı mı yanına? Neyse boşver. Vallahi gençler, yeğenimle birlikte çok uzun zamandır video çekmeyi düşünüyordum zaten. Hani bu oyun G T beşin firmasına ait. Onu söyleyeyim yani, Rockstar Games. Ama bu oyunda da tabii ki hile var. G T beşte olduğu gibi. Ama oyun güzel. Haritası büyük yani. Bayağı güzel. Hadi bakalım. Oğlum gelmiyor mu lan o benim posemdekinden? Lan gelsenize oğlum, ne dersin? Sana geliyor. O gelene kadar ben görevi bitiririm zaten. Bir kamp var. Kampa gidip orada işte bir düşman yakalayacağız galiba. Ya da kamptakileri temizleyeceğiz, öldüreceğiz hepsini. Adam poseye geliyor, adam geri çıkıyor poseden. Allah'ıma bu nasıl iş ben bilmiyorum. Konuş konuş, çekinme. Konuş ya, rahat ol ya. Bunlardan ne çekiniyorsun? Kafan rahat olsun, sıkıntı yok yani. Değil mi gençler? Yeğenim biraz video çektiğim için çekiniyor da. Çekinme yani, niye çekiniyorsun? Onlar benim yeğenim. Abone olun ha. Bak unutmayın Allah'ıma. Abone olmayı unutuyorlar ya. Like atmayı unutuyorlar. Abone olun bak. Lan keşke şöyle bir özellik gelse. Adam abone olduktan sonra videomuzu izleyebilse keşke. Belimiz ağrıyor gençler. Ne emeklerle çekiyoruz biliyor musunuz bu videoları biz? Ha şu an benim götüm ağrıyor. Değil mi öyle değil mi? Ha sen de sandalyede oturuyorsun. Adam sandalyede oturuyor. Abone olun bari. Değil mi? Belin ağrımıyor mu? Ağrıyor yani. Lan ne oluyor lan bu ata? At kudurdu vallahi. Ata şimdi iğne vuracağım. Atın enerjisi dolacak. Bak vurdum. Ata iğne. Atı da besleyebiliyor. Bak şöyle havuç var. Havucu veriyoruz. Bak biraz sonra besleyecek atı. Görüyorsun değil mi? At şimdi yiyor, enerjisi doldu bak. Gördün mü? Atı sevebiliyoruz bir de.
Ama atın üzerine indikten sonra sevebiliyorsun. Dur bakayım, sevebiliyor muyuz? Yok, atın üzerinde sevemiyoruz. Attan iniyorsun, seviyorsun atı. At uysallaşıyor. Sinirleniyor ya, at gitmek istemiyor. Oyunda eşek bile var.
<laughs>
Ben daha bilmedim ama bir gün nasip olur inşallah. Aa, ben bu görevi biliyorum gençler. Oğlum gelsene, gelsenize lan hadi. Come here bro. Allah Allah. Lan bu ne iş lan bu? He, bak ben bura ben bu işi biliyorum. Tamam o zaman. Alalım sniper'ımızı. Hemen şunlar var ya bak. Şunların bir tanesi. Bak nasıl göstereyim ben sana. Geçi yok şu an gözükmüyor da. Her neyse ben şunları vururum. Bir tanesini yakalamamız lazım. Bak şu kuru kafa var ya, onu yakalamamız gerek gerekiyor. Şunu hemen vurum. O kaçan adam o bizim adam. Bizim adam derken onu yakalamamız lazım yani. Lan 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 nereye kaçıyorsun lan? Go go go, tek tek him tek. I am coming. O adamı yakalayacağız işte, o kuru kafa var ya kaçıyor şimdi. O onların çete liderleri. Onları yakalayacağız. Şerif var. Polis denmiyor burada. Amerika'yı daha geçiyor ya.
He.
Şerife teslim edeceğiz. Bana diyor ki ya öldür bak. Ya öldür ya yakala getir diyor. Yakalayıp getirirsen daha çok sana para veriyor. Para da altın, dolar. Biraz altın veriyor. Gram altın veriyor. Bir de biraz dolar veriyor. Bak adam yakalıyor, görüyor musun? Adamın ellerini bağladı, şimdi benim atıma koyacak. Kendi atına koydu. Benim atıma koysana lan. Tamam, kendi atına koydu. Fark etmez. İster benim atıma koysun, ister kendi götürsün. Hiç fark etmiyor. Adamı öldürmesin yeter. Adamı öldürürse para az verir.
Şimdi sana değil ona mı verecek?
Hepimize veriyor. Paylaştırıyor. Lan adam düştü lan. Aa, ağaca çarptı. Lan getir lan adamı. Adamı öl- Don't kill him. Adam öldürecek şimdi. Getir getir bana koy. Allah sana ne diyeyim, adamlar geldi. Bak ben şunlara şunları gidip öldürürüm. Öldürdüm, gördün mü?
Hmm.
Lan adamı yine düşürdü bu. Lan adamı düşürme lan.
Adam ölecek gibi.
Allah'a ölecek şimdi adam. Şurada bir tane daha var. Lan adamı götürsene. Adamı götürebilecek mi o?
Aa, oyundan attı. Oyundan attı gençler. Gördün değil mi? Oyundan attı. Allah, çok sinirlendim şu an ben. Tabi bu oyunda oyundan atma sorunu var. Bak daha videoya başlamadan önce oyundan atacak demedim sana. Dedim değil mi? Gençler bu oyunda oyundan atma sorunu var. Yani kusura bakmayın bu yüzden. Abone olun bak bu yüzden. Bu yüzden diyorum ki bak böyle işte. Zorlanıyoruz gençler, zorlanıyoruz. Gördün değil mi? Oyunu aradan değil. Ne kadar biliyor musun bu? Steam şu an dolarla satıyor bu oyunu. Steam Türkiye'den çekildi. Dolar şu an eskiden Türk lirasıyla hani oyunu alırdık. Şimdi dolarla oyun almak zorunda kalıyor. Bak bütün oyunlar Tabi bu oyun paralı.
Paralı mı bu oyun?
Parayla alıyorsun. Yani artık oyunlar dolarla. Bak mesela ne kadar? on altı dolar. Bizim onların bir doları bizde otuz lira. Artık sen düşün. Bak bir dolar otuz lira bizde. Yani artık He?
Kaç dolar? Oyun kaç dolar?
Vallahi hiç bilmiyorum. Yani tahminimizle biz dört yüz elliye aldık oyunu. E, dolara geçmeden önce. Şimdi oyun galiba bir elli dolar var galiba. Yani bayağı pahalı. Gördünüz mü gençler? Nasıl yapacağız? Ya bu böyle oyun işte. Bakın gençler tekrar söylüyorum. Bak bu oyunu almadan önce on defa düşünün. Bak bu oyunu almadan önce tekrar söylüyorum bak. Ucuz değil oyun çünkü. on defa düşünün. Bak oyunun hilesi bitmez. Atması bitmez. Donması bitmez. Görün değil mi nasıl attı? Ne yapacağız şimdi? Neyse atla gezerek. Görev de boşa gitti. O görevi bir daha başlatırsam video otuz dakika olur. Başlatmanın anlamı yok yani. Zaten daha önce bununla ilgili ben birçok video çektim. Görürler. Ne diyorsun bunu? Ne demek istiyorsun buradan bunlara? He?
Kanala abone olup unutmayın.
Abone Unutmayın ha bak, bak like atın ha. Bak tekrar söylüyorum. Düşüncelerini yorum kısmına yazsınlar değil mi?
Evet.
Öyle yap, böyle yap. Değil mi? Bak te bak sizin için yeğenim bak Adana'dan geldi ha bak. Sırf sizin için bak. O bu yüzden bu yeğenimin hattına abone olun. Like de atın bak, unutmayın. Unutursanız ben size hatırlatırım.
Bildirimleri de aç.
He bak bildirimleri de açın. Bildirim gelmez ha bak. Bildirimi nasıl açacağınızı biliyorsunuz değil mi? Hemen şurada bildirim var. Bildirim hemen aça basıyorsunuz. Bildirimler yazıyor bak. Kişileştirilmiş yazıyor. Orada işte seçenekler var. Orada bildirimleri tümü olarak ayarların. Çünkü eskiden YouTube'da bildirimi açtığın zaman ne atsan ne paylaşsan sana bildirimi geliyor. Şu anda kişileştirilmiş var. Yayın açarsan onun bildirimi geliyor. Video yüklesen onun bildirimi geliyor. Ona göre tümünü açın bildirimlerini. En son burada kaldırdık ama ee, maalesef yapamadık. Attığından dolayı. Yine kamp oluşturmamız lazım bizim. Benim atı görüyor musun? Nasıl geliyor? Gel lan abi. Adam burada da. I am sorry bro. Adam burada. Adam ne geziyor burada? Geçi az önce oyundan attı ya. Sonra online'a geri girdik. Adamın yanındayız. Dur dur. Adamı posaya alak. Come to my post. Adamın arkasına bile. Gezdirsin bizi. Gel lan buraya. Come come bro. Come to my post. Anlamıyor ki. Nasıl anlatacağım ben buna? Atı oraya kaçmasını diye çakıyoruz. Ben de İngilizce konuşuyor ya. Türk değil.
Oyun böyle ya. Bak. Sana göstereyim hepsini. Bak mesela atımıza mesela bak. Ee, G'ye bastığımız zaman atımızı seviyoruz. Bak bu sallaştırıyorsun atı. Ondan sonra bak E'ye bastığımızda o ip var ya, ipinden tutup gezdiriyor. İpini aldım bak gezdiriyorum, görüyorsun değil mi? Atımızı böyle gezdiriyor. Bunu yaptığın zaman atın leveli artıyor. Güven duygusu artıyor sana karşı. Ondan sonra bak neyi gösterebilirim sana. Böyle besliyoruz. Yani böyle. Yine geldi lan bu. Oho, welcome. I love you. Kim lan bu? Oyunda çok kız var ha. Hep kız oyuncu var. Hava arıyor. Bak atını çağırıyor, görüyor musun? Islık çalıyor. Atını, atı gelecek bak geliyor at. Nerede atı? Ha bak şu. Görüyor musun atını? Onun atı beyaz. Benimki elit at. Arabian. Ya oyunun en iyi atlarından bir tanesi. Abi kişi daha geldi. Osman geldi. Osman! Osman'a bak ya. Şaka şaka, Osman değil o. Sonra yanlış anlamayın değil mi? Kamera bizi nasıl görüyor? Abo! Netiz netiz. Vallahi süper. Lan nereye gitti lan o? Çıktı mı o? Çıktı galiba. Yo çıkmadı. Kayboldu o bir an. Hello? Lan nasıl geldi lan bu?
Merhaba.
How are you bro?
How are you, how are you, brother? We are new, we are new in this game.
Şuna bak.
Bu kim dayı?
Oo, haydi gidelim ya. Come come get in the horse.
Hey, hello.
Hello. Adamlar geldi buraya ya. Bunlar niye geliyor? Fine. What about you?
We are we are new in the game.
Valentine. Come come. Konuşuyorlar, görüyorsun değil mi? Ne diyorlar bilmiyorum ama. Bir şeyler söylemeye çalışıyor da İngil- İngilizce de bilmiyor adam. Vallahi böyleydi ya. Bu videomuz da böyle olsun. Ya böyle olmasını istemezdik gençler. Ben biliyordum oyun kapanacağını. Bu kadardı. Oyunu sevdin mi? Nasıl değerlendiriyorsun?
Evet, güzel.
Atma dışında her şey güzel oyunda ama atıyor.
Evet.
Bir de hile çok. Adamlarda hile var yani. Bu da G T beşteki gibi böyle göstermiyor adamların yerlerini. Senin ekibe geldikleri zaman gösteriyor. Bak şunlar benim ekipte. Şu açık mavi olan var ya. Şu koyular benim ekipte değil de şu açıklar benim ekipte. Ya burada da gösteriyor. Hani G T beşte Krev vardı ya. Kendi takımına davet ediyordum. Aynı çete. Çetenin lideri benim mesela. Bak burada yıldız var hatta. Çetenin lideri benim. Ben ne görev açarsam onlar da benimle birlikte yapabiliyor. Ya böyle.
Old H.
Konuşuyorlar yani. O vallahi gençler bu kadardı videomuz. Dediğimiz gibi tekrardan abone olup like atıp bildirimleri açıp yorum kısmına yorum yazmayı unutmayın. Açıklama kısmında da Twitch adresimiz mevcut. Twitch'e gelip takip etsene değil mi?
Evet.
Yayın falan yapıyoruz gençler bak. Yeğenimle birlikte yayın yapıyoruz. Hatta yeğenim sizin için geldi yani bak videoma konuk oldu. Neyse kendinize iyi bakın, görüşürüz. Bay bay. Sen de el salla şunlara. Bay bay.